Efendim. Tamam geliyorum beş dakika.
Hadi bir, iki, üç.
Hadi başlayın.
Hadi Azra.
Hadi bin git bin bin bin.
Hadi Eslina, hadi Azra, hadi Eslina. <laughs> Hadi Azra, hadi Azra, hadi Azra. <laughs>
Ay şişe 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 şişe. Aç şişe.
Hadi Azra, hadi Azra.
Şişe şişe.
Hadi Eslina, hadi Azra.
Zıpla girdik.
Yapabilirsiniz.
Böyle zıpla Eslina. Hayır hayır. Böyle.
Azra sen de zıpla, hadi zıpla.
Gerekmiyor. Böyle zıpla. Hayır. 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 Ama biz öyle yapıyoruz. İsteyen zıplatabilir.
<laughs> Hadi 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 devam devam devam.
Koş koş.
<laughs> Hadi Azra, hadi Azra.
Gel gel buraya koş koş.
Hadi Azra, hadi Azra. <laughs>
Koş hazır.
Koş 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 koş.
Kazandı.
Azra da kazandı. Oley. Ezo hadi. Ezo ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Ezo? Hadi yapabilirsin.
Hadi Azra. Azra'ya gösteriyor. Azra, şimdi böyle kayacağız tamam mı? Kayacağız. Buraya kadar kayacağız. Bundan atlayıp şişeyi atacağız. Sonra böyle. Ama, ama siz yaparken biz size yardım edeceğiz. Bana yardım edin.
Azra'ya yapabilirsiniz. Hadi Azra.
Dur şimdi ilk ben sonra.
Azra ne oldu? Azra?
Efendim?
Dün Handan abla bizdeydi de Yıldız diye seslendi.